Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji 1A sınıf öğretmeni Canan Gökçe. Bugün sizlerle matematik dersimizde problemlerle alakalı zihinden toplamayla beraber yapabileceğimiz problemlere bakacağız. Şimdi burada diyor ki kitabımızda aşağıdaki toplama işlemlerinde verilenleri ve isteneni yazdıktan sonra problemleri çözelim. Bakın, verilenleri ve isteneni yazdıktan sonra diyor. Bir problemi çözebilmek için bize ne verdi? Problem bize soru sorarken sormadan önce bize ne verdi ve ne istiyor bizden? Bunu yazarsak eğer problem çözmemiz her zaman çok daha kolay olur. Şimdi nasıl, ne demek istiyoruz bunu derken? Bize diyor ki birinci sorumuza bakalım. Emrah kumbarasındaki 9 TL'ye 6 TL daha ekledi. Bir düşünelim bu cümleyi. 9 TL kumbarasında varmış. Emrah 6 TL daha eklemiş, üzerine koymuş. Eklemek, birleştirmek ne demekti? Toplamak demekti. Demek ki Emrah'ın 9 artı 6 TL'si oldu. Emrah'ın kumbarasında kaç TL'si oldu diyor. Bakın, bana daha soru sormadan ben aslında bildim sorunun ne olduğunu. Çünkü ilk cümleyi bir kendimce yorumladım. Şimdi bakalım verilenler neler bize? Kumbarada kaç TL varmış? 9 TL yazalım. Kumbarada 9 TL varmış. Kumbaraya kaç TL daha atıldı? 6 TL daha atıldı. İkisini birleştirdiğim zaman kumbarada kaç TL olduğunu zaten bulacağım bakın. Toplam kaç TL oldu diyor. 9'a 6 eklediğimde neydi? 9'a 1 eklediğimde 10'du. 9'a 1 ekledim 10. 6 ne oldu? 15 oldu. 15 TL. Yani şöyle yaptım. 9'a 6 ekliyorum. 9, 1 daha 10, 5 daha 15. Yani buraya da yazalım. Çözüm diyor. Nasıl buldum? 9 ve 6'yı, 9 TL ve 6 TL'yi topladım. 15 TL'si oldu. İkinci sorumuza bakalım. Otobüste 8 yolcu vardı. Otobüse durakta 5 yolcu daha bindi. Otobüste kaç yolcu oldu? Şimdi düşünelim. 8 tane yolcu varmış. Durakta 15 yolcu daha otobüse binmiş. Otobüsün içine binmişler, inmemişler otobüsten. Bindiyse o zaman otobüsteki yolcu sayısı ne olur? Artar. O zaman ne olacak? 8 yolcunun üzerine 5 yolcu daha ekleyeceğim ben. Şimdi bakalım bize ne verilmiş? Otobüste kaç yolcu vardı? 8 yolcu.
Kaç yolcu daha bindi? 5 yolcu daha bindi. Bakın verilenleri yazdım. İstenen ne? Otobüste toplam kaç yolcu oldu? Toplayalım bu ikisini. 8'e 5 ekliyorum. 8'e 5 ekliyorum. 8, 9, 10. Sonra ne kaldı geriye? 3, 13 o zaman. 8'e 5 ekledim. 13. 13 yolcu oldu. Akvaryumda 6 balık vardı. Akvaryuma 12 balık daha koyduk. Akvaryumda kaç balık oldu? Ne vermiş bize? Akvaryumda kaç balık vardı? 6 balık vardı diyor. Kaç balık daha kondu? 12 balık daha kondu. O zaman ben toplamda kaç balık olduğunu nasıl bulacağım? Önceden 6 balık vardı. Sonra 12 balık kondu. İkisini toplarsam, topladığımda, bu toplamaları lütfen siz yapın. 18 tane balık oldu. 18 tane balık oldu. Evet. Çevirelim arka sayfayı. Ayşe'nin, şimdi oradakinin aynı mantığıyla yapacağız. Bize verilenleri yazacağız ve isteneni yazacağız. Ayşe'nin 7 kırmızı, 5 mavi boya kalemi var. Ayşe'nin toplam kaç boya kalemi var? 7 tane kırmızı var. 5 tane de mavi var. Toplamda kaç kalemi var diye soruyor. 7 ile 5'i toplayacağım. 7'ye 5 eklediğimde 12 boya kalemi. Ya da yan yana da toplayabilirsiniz. İkinci soruya bakalım. Ebru 8 yaşındadır. Semra Ebru'dan 6 yaş büyüktür. Yani 6 yaş daha fazla yaşı. Fazla ne demekti? Toplamak demek. Bakın büyük. Ebru 8 yaşında. Semra Ebru'dan 6 yaş büyük. 6 yaş daha fazla yaşı var onun. Semra kaç yaşındadır diye soruyor. Ben Ebru'nun yaşını biliyorum. 8 yaşında. Ebru'dan 6 yaş büyükse Ebru'ya 6 eklediğimde, Ebru'nun yaşına 6 yaş eklediğimde ben Semra'nın yaşını bulurum. Topladığımızda 14 yaşında olur. Ben verilenleri buraya bu şekilde yazıyorum ama siz mesela Ebru 8 yaşında, Semra Ebru'dan 6 yaş daha büyük diye yazabilirsiniz tek tek. Soruda zaten bize söylüyor değil mi? Şimdi buraya bakalım. Bayramda sınıfı süslemek için Çetin 7, Ömer 8 balon getirdi. İki arkadaş toplam kaç balon getirdi? Çetin 7 tane getirmiş. Ömer ise 8 tane balon getirmiş. Değil mi? Çetin 7 tane, Ömer 8 tane balon. İki arkadaş toplam kaç balon getirir? Toplayalım. Topladığımızda 15 balon olur. Kümesimizde 9 tavuk, 4 hindi var. Kümesimizde toplam kaç hayvan var? Bakın tavuk sayısını söylemiş ve hindi sayısını söylemiş. Toplam kaç hayvan var diyor. Hepsini topla diyor hayvanların. Hepsini toplayalım. 9 tane tavuk var. 4 tane de hindi var. Toplayalım. 9'a 4 ekledim. 13. Yan yana da toplayabilirim. 13 tane hayvanları varmış o zaman. Meyve sepetinde 8 elma, 8 armut olduğuna göre sepetteki meyve sayısı kaçtır? Elma 8 taneymiş. Armut da 8 taneymiş. Ben bu ikisini toplarsam sepetteki sayıyı bulmaz mıyım? Bulurum. O zaman 8 ve 8'i toplayacağım. Çünkü ikisi de 8 tane. İkisini topladığımda 16 yapar çocuklar. Ben bu toplamaları hızlı geçiyorum. Çünkü sizin yapmanızı istiyorum. Yaptıktan sonra parmaklarınızla olabilir, sayma çubuklarıyla olabilir. Topladıktan sonra benim yaptığım sonuca göre kontrol edebilirsiniz. Sınıfımızdaki kızlar erkeklerden 5 fazladır. Kızlar erkeklerden 5 tane daha fazlaymış. Ama bize söylemedi daha erkekler ya da kızların sayısını. Bakalım. Sınıfımızda 8 erkek olduğuna göre kızların sayısı kaçtır? Bakın şimdi. Erkekler 8 taneymiş. 8 erkek var. Kızlar kaç taneymiş? Erkeklerden 5 tane fazlaymış. Erkeklerin üzerine 5 eklediğimde kızları bulacakmışım. O zaman erkeklerin üzerine 5 kişi daha eklediğimde kızların sayısını bulacağım. 8'e 5 ekledim. 13. O zaman 13 tane kız var demektir. Şimdi bu kısma bakalım. Yine burada problem var. Biz daha önce ben size problem çözmeyi göstermiştim zaten. Şimdi kolay bir şekilde yapacağız bunları beraber. Bize demiş ki Ayhan 7 diyor. Serpil söylememiş. Cem söylememiş. Serpil Ayhan'dan 5 yaş büyüktür diyor. Serpil Ayhan'dan 5 yaş büyüktür diyor. O zaman Ayhan'ın yaşına 5 eklediğimde Serpil'in yaşını bulacağım. Ayhan 7 yaşında mı? Evet, bana söylüyor bakın. Ayhan 7 yaşında. Serpil Ayhan'dan 5 yaş daha büyük. 7'ye 5 eklediğimde 12'yi bulurum. O zaman Serpil 12 yaşındadır.
Buraya bakalım. Cem Serpil'den 4 yaş büyüktür. Şimdi ben Serpil'i buldum, yazdım. Öyle değil mi? Serpil 12 yaşında, ben buldum burada. Cem Serpil'den 4 yaş büyük. Yani 4 yaş daha fazla. Cem Serpil'den 4 yaş büyükse Serpil'in yaşına 4 eklersem ben Cem'in yaşını bulurum. 12'ye 4 ekliyorum. 16. Ayhan ile Serpil'in yaşları toplamı kaçtır? Ayhan ile Serpil'in yaşları toplamı kaçtır? Şimdi Ayhan 7 yaşında, bana bunu kitap söyledi. Serpil'i de verdiği ipucularla buldum yaşını. Ayhan ile Serpil'in yaşlarını toplayalım. Ayhan 7 yaşındaydı. Serpil 12 yaşında. Topladım. İkisinin yaşları toplamı 19 oldu. Serpil 6 yıl sonra kaç yaşında olacaktır? Şimdi Serpil şimdi kaç yaşında? 12 yaşında mı? Serpil şu an 12 yaşında. 6 yıl sonra diyor. Şimdi biz her yıl bir yaş almıyor muyuz? 6 yıl geçerse ben 6 yaş alırım. Her yıl bir tane doğum günü kutlamıyor muyuz biz? Evet. 6 yılda 6 tane doğum günü kutlarım. 6 yaş alırım. O zaman ben şimdi yaşıma 6 yıl sonraki yaşımı hesaplayacaksam 6 yaş ekleyeceğim. Şu andaki yaşıma 6 yaş ekledim. 6 yıl sonraki yaşımı bulacağım. Serpil 18 yaşında olur. Buraya bakalım. Şimdi burada bize ne demiş? Eldiven 6 TL, şapkayı vermemiş, gözlüğü vermemiş kaç TL olduğunu. Bize diyor ki şapka eldivenden 3 TL pahalıdır. Daha fazladır yani fiyatı. Eldivenden 3 TL pahalıymış. Eldiven 6 TL idi. Şapka eldivenden neymiş? 3 TL pahalıymış. O zaman 3 TL daha fazla fiyatı. Eldivenin fiyatına 3 TL eklersem şapkanın fiyatını bulurum. 9 TL o zaman şapka. Zaten bana şapkanın fiyatını soruyor. Bakın bulduk. Buraya bakalım. Gözlük şapkadan 4 TL pahalıdır. Gözlüğün fiyatı kaç TL'dir? Gözlük şapkadan 4 TL pahalıymış. Yani 4 TL daha fazla ödeyeceğim ben. Şapkaya göre 4 TL daha fazla ödeyeceğim gözlük alırken. Ben şapkayı bulmuştum. 9 TL idi. Şapka 9 TL idi. Gözlük alırken şapkanın üzerine 4 TL daha ekleyecekmişim. Şapka fiyatının üzerine. Çünkü şapkadan 4 TL daha pahalıymış. Ekleyelim. O zaman 13 TL'dir gözlüğün fiyatı. Buraya da yazıyorum.
Eldiven ile şapkanın toplamı kaç TL'dir? Eldiven 6 TL, şapka 9 TL. Toplayalım. 6 TL artı 9 TL. Topluyorum. 15 TL. Eldiven ile siz tek tek toplayacaksınız bunları, unutmayın. Böyle hemen benim gibi yazmayın lütfen. Anlaya anlaya tek tek, gerekirse parmaklarınızla, gerekirse 2-3 kere lütfen toplamasını yapın. Eldiven ile gözlüğün toplamı kaç TL'dir? Eldiven ile gözlüğün toplamı. Şimdi biz eldiven 6 TL, gözlük kaç TL? 13 TL. Eldiven 6, gözlük 13 TL. Biz böyle sayıları ne yapıyorduk? Nasıl topluyorduk? Büyüğün üzerine küçüğü ekliyorduk. Hangisi büyük? 13 mü 6 mı? Tabii ki 13 büyük. O zaman 13'e 6 ekleyeceğim. Parmaklarımla yapabilirim. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 TL'dir. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Burada da bize yine açıklamalı bir şekilde sorular yapmamızı istiyor. Bakalım beraber. Sınıfımızda 6 kız öğrenci var. Erkekler kızlardan 3 fazladır. Sınıfımızda 6 tane kız öğrenci var. Erkekler kızlardan 3 tane fazla. Bakın burada diyor ki sınıfımızda toplam kaç öğrenci var? Şimdi ben sınıftaki öğrenci sayısını bulmam için kızları ve erkekleri bilmem lazım. Değil mi? Kızı biliyorum 6 ama erkeklerin sayısını henüz bilmiyorum. Erkekler bana diyor ki ipucu veriyor. Kızlardan 3 tane fazla diyor. O zaman önce bir erkeklerin sayısını bulalım. Kızlardan 3, bakın burada da diyor bize. Önce erkek öğrencilerin sayısını bulalım diyor. Şimdi kızlar 6 idi. 6'dan 3 tane fazla mıymış erkekler? Evet, bana öyle söylüyor. Kızlardan 3 fazladır diyor. Kızlar 6 olduğuna göre 6'nın 3 fazlası erkeklerdir. 6'ya 3 ekledim 9. O zaman erkekler 9 öğrenciymiş. Şimdi toplam öğrenci sayısını bulabilirim artık. Hem kızları biliyorum hem erkekleri biliyorum. 6'ya 9 eklediğimde toplamda öğrenci sayısını 15 bulurum. Toplam öğrenci sayısını nasıl bulacağız? Burada yaptık zaten. 6'ya 9 ekledim. 15. Burada size ilerlemeniz gereken aşamalardan bahsetmiş. O yüzden bu şekilde yazmış. Hani soruyu çözmedeki aşamaları anlayın, nasıl kolay bir şekilde ilerleyebilirsiniz diye size açıklamalı bir şekilde göstermiş. O yüzden burada tekrar yaptık şu toplam kısmını. Şimdi buraya bakalım.
Bize diyor ki Metin 8 yaşındadır. Metin 8 yaşındaymış. Bakın burada da küçük bir kısım var. Metin'in yaşı diyor. Biliyorum 8. Söyledi bana çünkü. Erol Metin'den 2 yaş büyük. Erol Metin'den 2 yaş daha fazlaymış demek ki. Büyük ya. Metin ile Erol'un yaşları toplamı diyor. Metin ile Erol'un yaşlarını toplamış bakın. Toplamını diyor burada da. Ama benim önce ne yapmam lazım? Erol'un yaşını bulmam lazım. Önce Erol'un yaşını bulacağım. Önce Erol'un yaşını bulalım. Nasıl bulacağım Erol'un yaşını? Bana söylüyor. Diyor ki Metin'den 2 yaş büyük diyor. Metin 8 yaşında değil miydi? Metin 8 yaşındaydı. Erol Metin'den 2 yaş büyükse Metin'in yaşına 2 yaş eklediğimde Erol'un yaşını bulurum. 8'e 2 ekledim. 10. O zaman Erol 10 yaşında mıymış? Burayı da buldum bakın. Şimdi benden ne istiyordu? Metin ile Erol'un yaşları toplamı. Sonra Metin ile Erol'un yaşları toplamını bulalım. Şimdi bulalım bakalım. 8 ile 10'u toplayacağız. Niye? Metin 8 yaşında, Erol'u bulduk az evvel 10 yaşında. Topluyorum, 18 yaşında olur. Şimdi buraya yazacağım. Metin ile Erol'un yaşları toplamı 18. Buraya bakalım. Bahçemizde 7 elma ağacı var. Elma ağaçlarından 5 fazla armut ağacı var. Bahçemizde 7 elma ağacı var. Elma ağaçlarından 5 tane daha fazla armut ağacı var. Bahçemizde toplam kaç ağaç var diyor. Şimdi bakın çocuklar, burada yine açıklamalı bir şekilde söylemiş bize. Elmaların sayısı biliyor muyum? Evet biliyorum, 7 tane. Armutların sayısı diyor. Daha tam olarak bilmiyorum. İlk önce bir hesaplamam lazım. O zaman ilk önce ikisinin toplamını bulabilmek için armutların sayısını bulmam gerekiyor. Öyle değil mi? Yazalım. Armutların sayısını bulalım. Armutların sayısını nasıl bulacağım? Elmalardan 5 tane fazlaymış. Elma 7 tane değil miydi? Elmalardan 5 tane fazlaysa elmaların sayısına 5 tane eklersem armutların sayısını bulmuş olurum. 7'ye 5 ekledim. 12. O zaman armutların sayısı 12'ymiş. Sonra elma ve armutların toplam sayısını bulabilirim artık. Sonra toplam Ağaç sayısını bulabilirim. Sayısını bulalım. Şimdi biz elmaların sayısını biliyorduk. 7. Armutların sayısını biz bulmadık mı? Bulduk. 12. İkisinin toplamı, toplam ağaçların toplamı ise 19 olur. Buraya da yazalım toplam ağaç sayısını. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.